Şşş, sessiz olun. Birazdan Kuka gelecek, ona bir sürpriz yapacağım. Şimdi ben hemen Spider-Man olayım. Hı, oldu. Şimdi hazırlanın ve bunu kimseye söylemeyin. Kuka'ya söylemeyin, tamam? Ben gidiyorum.
Gel gel. Deniz, Deniz neredesin? Deniz! Aa! Sen kimsin? Deniz nerede?
Ben Spider-Man'im.
Spider-Man mi? Spider-Man'in burada ne işi var? Aa!
Bilmiyorum. Herhalde burada bir kötülük var.
Bir dakika. Bu ses... Bu ses bana bir yerden tanıdık geliyor ama.
Bak bana.
Ah! <laughs> Deniz, bana şaka yapmışsın.
Evet.
<laughs> Şey, kapatalım mı? Hadi kapatır mısın?
Kapatayım ben. Kapattım.
Hı? Teşekkür ederim.
Tamam. Şimdi ben hemen ilk kitabımızı getiriyorum. Sonic getiriyorum.
Tamam. Sonic tamam. Bu sefer bu sefer kararı sana bırakacağım.
Cilt bir. Tamam, cilt bir.
Cilt bir. Tamam.
Hadi bakalım.
Ben hazırım.
Tamam.
Birinci Sonic değil mi?
Aha, bu Sonic bir.
Acaba ikiyi mi okusak?
Herhalde başlık belli oldu.
Ne belli oldu?
Başlık.
Ama sanki biri daha önce okumuştuk gibime geliyor. Deniz sen misin? Ah, ah sensin, tamam.
Dur.
Heh.
Yorganı atayım. Ah. Sonic ciltteki Doktor Eggman'in kaderi.
Doktor Eggman'in kaderi mi? Aa, biz bunu okumuştuk Deniz. Üçü okuyalım, üçü. <laughs>
Geldim. İyi, en azından sadece bir kez öksürdüm, yoksa hasta olabilirdim, kireçte çok toz var.
Deniz, seni çok seviyorum.
Hı hı.
Hadi oku bakalım, ben de uyuyayım.
Cilt, cilt üç Melek Adası için savaş.
Melek Adası için savaş. Ya Deniz.
Öf.
Şey, ben uyurken savaş hikayesi okumak istemiyorum. Dörde mi baksak?
Tamam. İyi.
Harika. Dördün hikayesi neydi biliyor musun? Ha, kitapmış. E, geldin mi?
Geldim. <laughs> Tamam.
Tamam, ben hazırım.
Hadi bakalım.
Ah.
Heh. Oh, iyice ört beni.
Cilt dört. Sonic, Kirpi Sonic cilt dört enfeksiyon.
Cilt dört. Ne?
Enfeksiyon.
Enfeksiyon mu? Au. Ya şey Deniz, uyurken hiç böyle hikayeler olur mu?
Bunlar çizgi roman zaten. Neyse ben öbürünü getireyim.
Tamam, beşe bakalım bakalım. E, enfeksiyon diyor. Enfeksiyon dinlemek istemiyorum ben Deniz. Sende de bütün Sonic kitapları varmış ha Deniz.
Evet. Yediye kadar.
Heh, geldi. Bu kaçtı? Ben göremiyorum ki.
Beş.
Beş, tamam.
Oh.
Evet, bu iyi çıkacak. Evet, kesinlikle.
Şehirde cilt beş şehirde kriz.
Ne? Şehirde kriz mi? Ya ben ben kriz çözmeye çalışırken nasıl uyuyabilirim Deniz?
Hayır, kriz çözmeye çalışmıyorsun.
Olur mu canım, şehirde kriz diyor işte.
Hayır, çizgi roman bu. Neyse ben altıya getireyim.
Evet evet, ben söylemeden anladım. Tamam.
Artık yeter yani ya.
Hop.
Geldim.
Hoş geldin.
Şimdi bu çok heyecanlı bir cilt.
Evet, çok heyecanlı.
İsmi bile çok heyecanlı. Hazır mısın?
İsmi de mi çok heyecanlı?
Hadi bakalım. Baş, başlıyorum, ismini söylüyorum.
Söyle bakalım.
Sonic Kirpi. Cilt altı son dakika.
Son dakika mı? Ama Deniz,
Efendim.
son dakika derken biraz korktum sanki.
Hayır, çok heyecanlı bir kitap.
Oo, çok heyecanlı.
Çok heyecanlı bir kitap bak.
Ama heyecanlı hikayeler uyurken insanın uykusunu kaçırabilir, değil mi?
Tamam ben
Daha sakin bir şey yok mu bu Kirpi Sonic'in?
Sonic'in çok son cilti yediyi getiriyorum.
E, tamam, yedinin hikayesine bakalım.
Hadi. Sonic Kirpi cilt yedi, ya hep ya hiç.
Ne?
Ya hep ya hiç.
Ya hep ya hiç mi? Ama Deniz, ya hep ya hiç ne biliyor musun?
Ne?
E, kesinlikle, kesinlikle bir savaş hikayesi bu.
Yok.
Uyurken savaş hikayesi dinlemek iste.
Bu savaş hikayesi değil.
Kirpi Sonic. Kirpi Sonic'in bütün hikayelerini bence e, akşam üzeri yemekten sonra okumalı.
Tamam.
Uyurken
Tamam.
uyurken de okunabilir ama bilmiyorum yani ne?
Sabah okuruz. Sabah okuruz.
Tamam şey biri getirsen.
Gireyim başla eğlence.
Eğlenceli mi? Ay ay. <laughs> Uya, uyuyamadım ki daha.
Uyandın mı? <laughs> Tamam, Sonic Kirpi cilt bir.
Ki konusu neydi?
Başıboş robotlar.
Ay.
Başıboş robot.
Ay. Ay.
Başıboş robotlar.
Robotlar nerede?
<laughs> Neyse ben de kitabımı alıp bitireyim.
Ay.
<laughs> Bakalım nerede kalmışım.